Bunun daha iyisini açıyorum. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Ya bu arada bunu geri zekalılar e, Fazıl Say Japon piyaniste ayar veriyor diye yüklemişler. Her konuda böyle şey var ya bizde. <gasps> Gördün mü Türk'ün yarrağını? Kola kutusu gibi. Adamın amına koruz. Bu adam piyanist değil abi. Japon adam piyanist değil. Kendi çapında iki tıngırdatan orada programa katılmış bir şahıs yani bu. Anladın mı? Fazıl Say Japon piyanisti sikti diye falan yüklemişler. <laughs> Abi adam piyanist değil ya. Adam e, bir anime müziğini çalıyor. Yani kendi kendine evinde tıngırdatan bir çinko karbon bir adam yani. Ama bu hep şey, bunu hep görüyorum böyle Facebook'ta falan da böyle boomerlar paylaşıyor. Hep şey kafası. Japon'a bir çaldı. Amına koyayım Japon var ya Japon. Moruk. Japon böyle şey oldu moruk. Amına koyayım diye. <laughs> İzleyince anlayacaksın zaten herifin piyanist olmadığını.
あ、大丈夫です。
<laughs> Değil yani öyle. Ya bir kere elini, elini tutuşundan anlarsınız herifin piyanist olmadığını. Çünkü Fazıl Say ellerini koyunca bir piyanist elini piyanoya nasıl koyar göreceksiniz zaten.
韓国民謡、韓国の民謡じゃない。
Hatta hata da yapıyor yani.
あ、ごめんなさい。
Gomenasai diyor, özür dilerim diyor. Sonunda hata yaptım diyor zaten. Japoncam da var. Her boku bilen bir profesörüm ya. Yani çalıyor adam, diyor ki Fazıl Say'a, hiç duymadığın bir şey çalacağım. Sen bunu çalabilecek misin diyor. Fazıl Say da
今の曲が変わっちゃうんですか？
今のですね、拙い今田さんの曲がですね。
şimdi Fazıl abim nasıl sikiyor bir görün. İşte Türk'ün sikişi falan. <laughs> Bak abi Fazıl Say versus Japon piyanist başlığa bak ya. Bu nasıl bir özgüvensizlik abi, bizde niye böyle bir şey var ya?
ジルさん。
韓国民謡じゃないよな。
違いますよ。
天空
日本の
あの韓国の人、
白ラピュタ。
久石さんですよ。
あ、そうなの？
はい。天空の城ラピュタ。
一回聞いただけで
全然違うじゃない。やめてくれもう。
Bu arada hakikaten mal oluyor adam. Adam yani izlerken şey oluyor böyle. Şakalaşıyorlar birbirleri. Sonra Fazıl Say, Fazıl Say çalmaya devam edince böyle oluyor. Ananı sikeyim, yaratık mı lan bu? Bir daha alalım abi. Çok iyi çünkü. Çok iyi çan, çok iyi çanka.
汚い今田さんの曲が
Oh my! Oy! Kozo! Fazıl ka? <laughs>
ですね。
恥ずかし
今は韓国民謡じゃないよな。
ファジルさん。
い。違いますよ。
天
日本の久石さんですよ。
あの韓国の人、あ、そうなの？
はい。天空の城ラピュタ。
Susun lan! Fazıl Reis çalıyor. Sus! Sus be! Abi şunu profil fotosu yapmanız için alıyorum ben. <laughs> Fazıl abimin siktiği reis. Şunu kullanmak <laughs> isteyen olursa bir dakika. Dur, şunu kullanmak isteyen olursa diye şöyle bırakıyorum abi. <laughs> Steam profil fotosu falan yapın amına koyayım, bunu bir hafta durur bence. Hak ediyor yani. <laughs> Düşünsene C S maçında karşına geliyor amına koyayım. Fazıl'ın siktiği reis karşında. Ben bayılıyorum öyle Steam profillerine ya. <laughs> Fazıl Say sekiz yaşında. Oo, merak ettim. Dur önce şu videonun yorumlarına bakacağız. Abi çok korkuyorum ya. Çok korkuyorum. Türk'ün siki kola kutusudur tarzında yorum var mı acaba? İnsanın Japon olup boğa diye bağırsa geliyor sugoi. Tamam, bu reis bizden. Bizden abi. Okey, kültür koktu. Evet abi, Japon gelmiş ve demiş ki he is not pianist, he is famous comedian in Japan. Yani diyor ki bir Müslümanın beş litre balı var. Diyor ki o piyanist değil, komedyen diyor amına koyayım.
Üstad ekstra yüz elli nota bastı maşallah. Şu videonun açıklama kısmına ayrı bir sempatim var ya. Bin kaplan gücünde olan piyanistimiz Fazıl Say, Japon piyanistten duyduğu ezgiyi kendine göre de o anda düzenleyerek elin Japon'unun eline vermiştir efendim. Senin yazacağın pu açıklamayı sikeyim. Senin sempatini de pu ayrı sikeyim. Castle in the Sky şarkının ismi. Okey. Tüm Japonların idolü, idolü bu adam. İnsanlar dört beş yaşından çocukları piyanoya gönderir. Bizim Türkler adam ateist diye yüzüne bakmıyorlar. Tüm Japonların idolü bu adam değil. E, Japanese Idol diye arattığın zaman muhtemelen küçük kız çocukları göreceksin. E, Japon idol kültürüne hiç girmeyelim. Oralar çok tehlikeli sular. Benim midem bulanıyor. Kötü kötü oluyorum.
Росомаха.
Japanese Idol dediğinde e, ufak kız çocukları bulursun abi. Aratma. E, pf, pis yani. Çok iğrenç bir kültür. Yani o ben <laughs> Fazıl Say'ın Japonya'da idol olduğunu zannetmiyorum abi. Hiç zannetmiyorum. O Japon piyanist değil, komedyen. Bayıldım. Boş ver zaten hepsi birbirine benziyor. <laughs>
Росомаха.
Aa, Serdar. Aa, Serdar. <laughs> I Q'm düşüyor. Girişte Ata Demirer Trakya şivesiyle karanlık diyor. Harbi diyor mu lan? <laughs> Ananı sikeyim.
トラビラ。
Ya biz topluca çok gerizekalı insanlarız ya. <laughs> Karanlık. <laughs> Ah. Ah, çok kötü. Lol, greetings from Italy, Fazıl Say genius.
Росомаха.
Yeah, I think so. Dozunuzu alın. Bazı fikirlerine katılmayabilirim. Ama sanatına kesinlikle saygı duyulması gereken bir sanatçı. Eyvallah reis be. Onu dediğin iyi oldu var ya. mister Smılkırm'ın onu dediğin iyi oldu amına koyayım ya. Vallahi bir şey değil mi? Onu dediğin çok iyi oldu ya. Reis vallahi bir, bir şey değil mi? Biz onu yapmayacaktık. Sen onu dedin, iyi oldu. İyi oldu. Çok da sikimizdeydi amına koyayım düşüncelerine katılıp katılmadığın. Amına koyayım piç seni. Çok da sikindeydi amına koyayım Fazıl Say'ın piç seni. Senin fikrinin ne önemi var ki vasıfsız. Melis ne demiş? Adamın tipza. Tamam işte biz onu profil fotosu yaptık Melis. Sen rahat ol. O bizde, biz onu cepledik. E, Japon şok! Japon şok kardeşim.
So he's Asian and bad at piano. Probably a video from a parallel universe. Ya get the fuck out of here. Bu e, bunu anlamanız için yabancı olmanız lazım. Amerikan meme kültürü. O adamın çaldığı Hayao Miyazaki'ye ait bir animenin müziği Laputa idi sanırım. Ben de diyorum ki acaba nereden, acaba nereden tanıyorum bu müziği? Sağ ol kardeş. Evet. Ne tatlı güldü öyle sonda ya. Atılmış, a atılmış. Parçanın ismini bilen. Castle in the Sky. Vallahi ben gurur duydum. Görüşü ne olursa olsun. Bana e, Japon değil de Koreli gibi geldi. Çünkü Japonca dilini iyi bilirim. Ama Japonca da olabilir çünkü net çıkmıyor sesler. Bir sik bildiğin yok Loneliness X. Bir sik bildiğin yok. Bir yarrağımdan da çakmıyorsun. Yarrağımın başını iyi biliyorsun sen. O utangaç gülüşüne ölürüm büyük üstad. Bir tanesin. Hüsnü Şenlendirici'nin şarkıyı nereden arakladığı belli oldu. İlk başta Deniz Seki'nin Bu Yürek İlk Defa şarkısı sananlar. Bilmiyorum şarkıyı benzetemedim o yüzden. S A Caho. <laughs> Japon'dan duyduğu ezgiyi amına koyayım. Parça for una cabeza. Hadi amına. Harbi mi lan? Castle in the Sky'ın İtalyancası mı bu?
Росомаха.
Senin kulağının içindeki çekiç, örs, üzengiyi ayrı ayrı sikeyim. Bu nasıl bir kulak yamulmasıdır? Puh, oha amına koyayım ya. Yuh amına çüş ama yani anlatabiliyor muyum yani? Oha bu kadar da çüş yani. <laughs> Birebir aynı amına koyayım. Ama çüş ya. Oğlum sağır olman lazım yani onunla bunu benzetebilmek için. Anladın mı chat? Bu yani bu böyle bir şey yok. Aynısı olmuş. <laughs> Of.
Merhaba.
Fazıl Say sekiz yaşında.
Merhaba. Merhaba. Sizler için hazırladığımız programlarımız sürüyor.
Hı.
Bu programımıza Sezen Aksu, Müjdat Gezen, Erol Evgin ve küçük piyanist Fazıl Say konuk olarak katılıyorlar.
Küçük piyanist.
Fazıl sekiz buçuk yaşında, üç buçuk yıldır piyano dersi görüyor. Bize Piyano Bana Ne Dedi adlı kendi çalışmasını sergileyecek.
Kendi yazmış sekiz yaşında. Oğlum biraz tuşlara bak. Fazıl şaşı olacaksın annem.
Orada bir iki nota kaydı şimdi Fazıl. Fark etmedik zannetme. Ananı avradını kısa da çalmamış ha. Hani kısa da çalmamış. Siz ne yapıyordunuz lan sekiz yaşınızda amına koyayım? Siz ne yapıyordunuz? Ben sekiz yaşımdayken herkes bana büyümüş de küçülmüş, ileride bu çocuk cumhurbaşkanı olacak falan filan diyorlardı. Sik gibi yayıncı oldum amına koyayım. Hiçbir bok olamadım. Ya ne otuz bir, sekiz yaşında nereye otuz bir çekiyorsun amına koyayım? Nereye otuz bir çekiyorsun? Ola ola yayıncı olduk.
Росомаха.
Hiçbir bok olamadım yani. Siz ne oldunuz? <laughs> Oğlum ben bu yaşlarda çok konuşuyorum diye babam benimle konuşmuyordu. Çok konuşuyorum, salak salak konuşuyorum diye babam benimle konuşmuyordu. Beni ignorluyordu. Ben mesela bir şeyler söylüyordum, böyle bir şeyler soruyordum. Böyle oluyordu babam. Ne kadar salak bir çocuk lan bu, konuşuyor falan. Oğlum sana ne lan, sen sekiz yaşındasın. Sen ne, sen ne yapıyorsun ki? Sen ee ne olmuş? Ne Refah Partisi? Oğlum sen sekiz yaşındasın. Abi böyle babam devamlı şey böyle. Sana ne oğlum, sen yemek falan ye <laughs> falan. Benim çocuğum konuşkan bir çocuk olursa hep dinleyeceğim. Bana bak gelecekteki çocuk. Dinleyeceğim seni babam. En azından dinliyormuş gibi yapacağım. O da rahatlatıyor. Yemin ediyorum mute, mute attı bana babam ya. Mute'ladı beni.
Росомаха.
Ruthless'cığım hoş geldin canım. Ya dinliyormuş.